Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta e, dükkan kısmı arkadaşlar mega kutu teklifi gelmişti. Ben onun açılımını yaptım ama maalesef ses sıkıntısından dolayı atamamıştım arkadaşlar. Tekrar onu seslendireceğim bugün. Gördüğünüz üzere iki tane kutu teklifi vardı. E, bu videoda onu açacağız. Hemen eksik olan savaşlarımı göstereyim. Nani, mister P, Sprout, Spike, Sandy ve Gale'ımız yoktu. Bakalım bu açılımda <laughs> neler çıkarttı arkadaşlar. Tabi e, o tepkiyi gösteremem size. Hemen efsane oranımıza bakalım. E, sıfır nokta on yedilik bir oranımız varmış. Açılımdan önce bakalım. Ve bin beş yüzlük tek mega kutu teklifinden başlıyoruz. Bastık bakalım ve neler çıktı. Açılım üç, üç tane yalan söyleyen şey var arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. üç yüz seksen beş altını baştan verdi. Hadi bir aksesuar, hadi bir yıldız gücü çıkar inşallah. Ve ilk çıkan şey aksesuarımız oldu. Brock'un aksesuarı ve mükemmel bir aksesuar arkadaşlar. Bu roket şeyi maç başında üç kez kullanabiliyormuşuz. Güzel. Bazıları ikiye düşürüldü. Hangi ikiye düşürüldü tam bilmiyorum ben ama bu üçmüş ve mükemmel bir aksesuar bence arkadaşlar. Hala iki tane aksesuarımız var. Bakalım şimdi neler çıkacak. Ve Tick'in aksesuarı çıktı. Bu pek de güzel değil bence. Ama işe yarayabilir maç sırasında. Ve son şey ve Sprout çıktı. Sprout'u çıkarttı arkadaşlar. Yıldız puanlarıyla Sprout çıkarttık. Resmen yıldız puanıyla karakter almış gibi olduk. Çok güzel olmadı mı sizce? Nani çıkmadı, bakın Sprout çıktı yani. Destansı yine gizemli çıkarttık. Yani yakın zamanda destansı da çıkartırım diye düşünüyorum. Çok iyi oldu bu. bin beş yüz şeye yıldız puanına Sprout'u çıkarttık. Şimdi şu özel teklifi açacağım arkadaşlar ve bununla birlikte de Sprout'u güç puanı kazandıracağız. Belki Nani de çıkabilir. İkili teklifi aldım şimdi. İlkini açıyoruz. Bastım bakalım. Ve bir yazdı. O da Sprout'un güç puanı gelecek. Yani başka bir şey. Zaten yanım sönmediğine göre bende olan bir şey çıkacağı belliydi. iki yüz tane de jeton katlayıcı aldık. İkinci ve kutumuzda şimdi buna da bastık. Bir yazdı, yine Sprout'un e, güç puanı geldi. Ve ekstradan da iki yüz jeton katlayıcı. Ve son olarak da ve hemen bakalım şuradan Sprout'umuza. Gördüğünüz üzere hemen yükseltelim ne kadar yükseltiyorsak artık. iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş oldu, altı oldu, yedi oldu. Yanlış mı saydım? altı olmuş. Yanlış saymışım. altıya kadar oldu. Ee, şimdi kalan şu büyük kutuyu da açalım ki Sprout'a güç puanı gelsin. Belki karakter de çıkartırız. Belli olmaz. Bastık bakalım. bir yazdı. Karakter yani güç puanı gelecek. otuz iki tane de buradan getirdik ve Sprout'umuzu altıncı seviye yaptık ve çıkartmamız da yeterliydi bence arkadaşlar. Bu videonun normalde devamı vardı ama devamında karakter çıkmadığı için uzatmak istemiyorum. Zaten video çöp oldu gördüğünüz gibi. Böyle seslendirmek zorunda kaldım arkasına. O yüzden bugünlük de videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve bay bay.